Ronaldo sırf kaç kişinin onunla oynayacağını görmek için insanları fakir olduğuna inandırdı. Ronaldo futbol sahasında sergilediği yetenek ve liderlik ile birçok genç oyuncuya ilham veriyor. Onun azmi ve disiplini başarıya giden yolda örnek teşkil ediyor. Ronaldo hem sahada hem de dışında birçok hayır kurumuna katkıda bulunarak topluma fayda sağlıyor. Onun insanlara verdiği umut sadece futbol ile sınırlı kalmıyor. Aynı zamanda hayatın her alanında olumlu değişimler yaratıyor.
Muestra lo que sabes hacer. Drible.
Sosyal medya üzerinden taraftarlarıyla kurduğu güçlü bağ insanları birbirine yakınlaştırıyor.
Toma, toma.
Ronaldo'nun başarıları onun sadece bir sporcu değil, aynı zamanda bir rol model olduğunu da kanıtlıyor. Zorluklarla mücadele ederken gösterdiği kararlılık insanların hayatlarında pozitif değişimler yapmalarını teşvik ediyor. Ronaldo'nun sporculuk kariyeri sadece onun değil, tüm futbol dünyasının gelişimine de katkıda bulunuyor.